Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 54. bölümünden sonra 55. bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler bekliyor. 54. bölümde Sultan Selahaddin Kudüs fethinin önünde engel olan İbelin Kalesi'ni fethetmişti. Yeni bölümde de Sultan Selahaddin bir diğer engel olan Kerek Kalesi'ni de fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Yeni bölümde ya da 56. bölümde Kerek Kalesi'nin fethi yaşanacaktır. Yapılan açıklamalara göre Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizimiz 58. bölümüyle final verme kararı aldı ve 58. bölümde Kudüs fethi yaşanacak, Sultan Selahaddin Kudüs'ü almayı başaracak ve daha sonrasında da dizi tamamen bitecektir. Reytinglerde yaşanan düşüşlerden dolayı dizinin final verme kararı aldığını bilmekteyiz. Tahminlerimize göre bu dizi tamamen bittikten sonra dizinin devamı niteliğinde farklı bir dönem dizisinin seyirci karşısına çıkacağını düşünüyoruz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de kadrodan çok fazla önemli vedalar yaşanacaktır. Yeni bölümde Börü Bey ve Sayra Hatun arasında evlilik yaşanacaktır. Tahminlerimize göre en geç 2 ya da 3 bölüm içinde İbelin Belian'ın Börü Bey ile birlikte cenk edeceğini ve bu savaş sonucunda da Börü Bey'in İbeli Belian tarafından öldürüleceğini düşünmekteyiz. Daha sonrasında da Sultan Selahaddin'in Belian'ı da öldüreceğini düşünüyoruz. Sezonun son bölümünde de kadrodan çok fazla vedalar yaşanacaktır. Yakın zaman içinde de Lord Guy'ın Kudüs'ün başına geçeceğini düşünmekteyiz. Ve Sultan Selahaddin'in de Kudüs'ü Lord Guy'dan alacağını düşünüyoruz. Ayrıca Kerek Kalesi fethedildikten sonra hem Kontes Mila hem de Chatillon ölerek kadroya veda edeceklerdir. Ve Kudüs'te alındıktan sonra Lord Guy Sultan Selahaddin tarafından öldürülecektir. Sezonun son bölümünde de Sultan Selahaddin ve Şemsi Hatun'un bir erkek çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz. Ayrıca Kudüs fethi yaşanılmadan önce de Sultan Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kuracaktır. Bizim tahminlerimize göre en geç bir ya da iki bölüm içinde Eyyubi Devleti tamamen kurulacaktır. Ve Eyyubi Devleti kurulduktan sonra Kudüs fethini izleyeceğiz. Önümüzdeki bölümlerde de kadroya yeni karakterler dahil olabilirler. Önemli karakterlerin vedalarından biri de Atsız Bey'in ve Sultan Selahaddin'in yakın adamlarından bazılarının vedaları olacaktır. Ayrıca dizide çok sevilen karakter olan Karatekin karakterinin de bu sezonun sonunda ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde de Kerek Kalesi'nin fethinden sonra da Sultan Selahaddin'in en geç 2 bölüm içinde ya da 3 bölüm içinde Kudüs'ü kuşatacağını düşünmekteyiz. Kudüs'ün fethinin ise çok kolay olmayacağını düşünüyoruz ve aksiyon dolu sahnelerle Kudüs fethinin yaşanılacağını düşünmekteyiz. Kudüs fethi sırasında çok fazla kadrodan vedalar yaşanacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kudüs fethi sırasında yaşanacak olan vedalar ve yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 54. bölümünden sonra 55. bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler bekliyor. 54. bölümde Sultan Selahaddin Kudüs fethinin önünde engel olan İbelin Kalesi'ni fethetmişti. Yeni bölümde de Sultan Selahaddin bir diğer engel olan Kerek Kalesi'ni de fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Yeni bölümde ya da 56. bölümde Kerek Kalesi'nin fethi yaşanacaktır. Yapılan açıklamalara göre Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizimiz 58. bölümüyle final verme kararı aldı ve 58. bölümde Kudüs fethi yaşanacak, Sultan Selahaddin Kudüs'ü almayı başaracak ve daha sonrasında da dizi tamamen bitecektir. Reytinglerde yaşanan düşüşlerden dolayı dizinin final verme kararı aldığını bilmekteyiz. Tahminlerimize göre bu dizi tamamen bittikten sonra dizinin devamı niteliğinde farklı bir dönem dizisinin seyirci karşısına çıkacağını düşünüyoruz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de kadrodan çok fazla önemli vedalar yaşanacaktır. Yeni bölümde Börü Bey ve Sayra Hatun arasında evlilik yaşanacaktır. Tahminlerimize göre en geç 2 ya da 3 bölüm içinde İbelin Belian'ın Börü Bey ile birlikte cenk edeceğini ve bu savaş sonucunda da Börü Bey'in İbeli Belian tarafından öldürüleceğini düşünmekteyiz. Daha sonrasında da Sultan Selahaddin'in Belian'ı da öldüreceğini düşünüyoruz. Sezonun son bölümünde de kadrodan çok fazla vedalar yaşanacaktır. Yakın zaman içinde de Lord Guy'ın Kudüs'ün başına geçeceğini düşünmekteyiz. Ve Sultan Selahaddin'in de Kudüs'ü Lord Guy'dan alacağını düşünüyoruz. Ayrıca Kerek Kalesi fethedildikten sonra hem Kontes Mila hem de Chatillon ölerek kadroya veda edeceklerdir. Ve Kudüs'te alındıktan sonra Lord Guy Sultan Selahaddin tarafından öldürülecektir. Sezonun son bölümünde de Sultan Selahaddin ve Şemsi Hatun'un bir erkek çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz.
Ayrıca Kudüs fethi yaşanılmadan önce de Sultan Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kuracaktır. Bizim tahminlerimize göre en geç bir ya da iki bölüm içinde Eyyubi Devleti tamamen kurulacaktır. Ve Eyyubi Devleti kurulduktan sonra Kudüs fethini izleyeceğiz. Önümüzdeki bölümlerde de kadroya yeni karakterler dahil olabilirler. Önemli karakterlerin vedalarından biri de Atsız Bey'in ve Sultan Selahaddin'in yakın adamlarından bazılarının vedaları olacaktır. Ayrıca dizide çok sevilen karakter olan Karatekin karakterinin de bu sezonun sonunda ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde de Kerek Kalesi'nin fethinden sonra da Sultan Selahaddin'in en geç 2 bölüm içinde ya da 3 bölüm içinde Kudüs'ü kuşatacağını düşünmekteyiz. Kudüs'ün fethinin ise çok kolay olmayacağını düşünüyoruz ve aksiyon dolu sahnelerle Kudüs fethinin yaşanılacağını düşünmekteyiz. Kudüs fethi sırasında çok fazla kadrodan vedalar yaşanacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kudüs fethi sırasında yaşanacak olan vedalar ve yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.